Merhaba arkadaşlar, ben yayında mıyız Samet. Bugün sizinle Happy Wheels oynayacağız. Ee, durun bir dakika. Heh, tamam. Çok iyi oldu. Çünkü mikrofon boynuma takıldı şu anda. Evet beyler. Ee, gördüğünüz gibi oyunumuza gireceğiz. Heh, tamam girdim. Oyuna girdim arkadaşlar. Ee, Enes abiden gördüm. N D N G Enes Batur'dan. Onun kanalından. Onun videolarını izliyordum. Ee, aklıma aklıma takıldı. Ben de mi oynasam diye. Ben de oynayacağım. Evet, hemen giriyoruz oyunumuza arkadaşlar. Karıcığım. Bu bok gibi oldu. Bu iğrenç çünkü. Aha, buraya bununla gidelim. Baba. Baba bak şuraya ne yazıyor? Baham. Burada sıçmak için geleniz sıçmadan çıkmayınız diyor. Baba o benim kakam yok ama. La sıçacaksın işte ya. Allah la. Baba düşüyor. Öyle amına kodum. İyice öldüreceğim seni. Seni hiç sevmiyordum zaten. Sevme baba, ben de zaten seni sevmiyordum. Tamam o zaman daha niye seviyorsun? Mal. Allah Allah. Seni doğuran anaya yazık. Yani benim karıma. Aa, yanlış yaptık. Allahu Ekber. O neydi lan? Korktum lan. Allah. Aa, Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber. Acayip komik ya. Toilet paper. E, tuvalet kağıdı. Za. Ne yazıyorlar burada? He. Ha, bokum var. Benim bokum var. Tuvalete giremiyorum ya. Oturamıyorum tuvalete. Ya oturamıyorum tuvalete. Şimdi istiyorum. İshalım ben ya. Burası ishallik. Allah Allah. Bok götümde kaldı. Tuvalet kağıdına ulaşmam lazım. Heh, heh, heh. Heh. Ne yapmam lazım? Bokum geldi. Acayip pis bokluyum ben. Evladım. Hadi. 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 Hadi bebeğim. Hadi çıkma, ne olur çıkma ya.
Hadi alacağım. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. Gelemiyorum. Ben seni çok seviyorum. Hadi. Hadi. Motherfucker. Ha. Oh, oh, şimdi götümü silebilirim işte. Ee, buna bakalım. Oh, ben niye bunlarla sıçıyorum ya? Aa tamam tamam anladım. Tut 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 tut. Ben bu nedir ya? Ben klozetim. Evet, başka ne varmış? Hemen şuna görürüz. Çok beğenilmiş. Psikopat baba oynayacağız, evet. Baba şuradan geçeceğiz galiba. Bilmiyorum amına. Baba, baba! Ya baba ben sana orayı mı dedim ya? Öyle öyle niye baktın oğlum? Lan ben senin babanım lan. Babana mı emir veriyorum lan? Dolarım lan sana şunu. Baba popona şaplak ederim bak. Adam akıllıdır bak, açıyorum. Ah, ah ne? Ah! Woohoo! Wow, ben yaşıyorum. Za, oğlum öldü. Aa, klozet. Baba bak şuradan önümüzden gidelim, tamam mı? Tamam oğlum. Bu sefer senin lafını dinleyeceğim. Allah! Baba baba canım acıyor baba. Huh, baba kolum koptu. Zazada. İyi bir maptı. Oynamanızı tavsiye ederim. Tuvalet koş. Koş. Tuvalette koş. Ana, aa, oğlum. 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 Baba ben öldüm. Aha. Oğlum sen çok fazlasın bak. Sen şöyle yap olsam sen şöyle git. Baba niye bana böyle yapıyorsun ya? Ben seni çok seviyorum. Ben seni sevmiyorum. Aha, this my shit. Ne güzel two life yaptım lan. Design. Oğlum bak. Baba, baba yapma ne olur baba. Baba. Baba ikimiz de öleceğiz. Aa. Yanarım, yanarım. Oğlum atla. Baba seni seviyorum. Ben seni sevmiyorum. Tamam baba, artık seni sevmiyorum. Baba artık bunu yap ya, yeter ya. Baba bu nedir ya? Alala.
Sağ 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 sıçıyorum ben. Evet, gelelim buna. Tuvalette koş. Bak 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 buradan gidiyor, tamam mı? Lan. Baba. Baba bak. Baba beni niye atıyorsun? Tamam atmam bir daha oğlum. Oğlum bak seni kazandırayım mı? Tamam baba. Baba beni uçurdun ya. İyi izle bak oğlum. Lan. Hassiktir. Lan. Klavye kırıldı. Lan hassiktir, klavye kırıldı. Lan dur. Arkadaşlar teknik sorunla karşınızdayız. Klavyem kırıldı. Oha. Klavye dökülüyor zaten. Enter tuşum da kırık. Lan oha. Lan ikisi de kırıldı. Lan hassiktir. Lan baba klavye kırıldı. Neyse arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Bu ne biçim şeydi ya. Allah! Lan oğlum klavyenin ikisi de. Teknik sorunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ben tuşu buldum. Aşağı ok tuşumuz kırıldı. Aşağı ok tuşumuz kırıldı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar teknik sorunla teknik sorun için çok özür dilerim. Aşağı ok tuşumuz kırıldı. Allah rahmet eylesin. Ee, neyse biz böyle de oynarız. İnşallah tabi. Oynayalım. Baba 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 baba. Baba ben seni çok seviyorum. Baba öldüm baba. Baba seni severek öldüm. Za ben seni sevmiyorum ki. Ya niye baba ya, ben seni çok seviyorum. Sen niye bana böyle yaptın? Ben seni çok sevmişim, sen neden bana böyle yaptın? Dülüt dülüt. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu likelayın.
Ne bileyim işte likelayın ya videoyu, abone olun ya. Biraz tanınayım yani, ben de ünlü olmalıyım yani. Oğlum bak sen şöyle yapıyorsun. Dırıt dırıt. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yap. Aa, elimi vurdum. Şöyle ben Z. Oğlum gel buraya. Baba baba bana bana baba sıçmaya gideceğim ben. Baba ben sıçmaya gitmeye çalışıyorum. Oğlum! Oğlum kolum koptu lan. Baba ben şu anda bisikleti sürmeye çalışıyorum. Lan oğlum bırak.